Tamamladık. Bütün çalışmalar bitmiş durumda. Artık partileşiyoruz.
Türkiye'de erken seçim tartışmaları devam ederken yeni partiler de peş peşe kurulmaya başlandı.
Ben parti kuruyorum. Sabahtan akşama kadar Babacan'ı, Davutoğlu'nu öve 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 bitti. Bitirdiniz ya.
Gelecek Partisi ve DEVA Partisi'nin ardından Türk siyasi arenasına bir parti daha katılıyor.
Artık partileşiyoruz. Hızlı bir şekilde tamamladık.
CHP'den istifa ederek eski partisine büyük eleştiriler getiren bağımsız Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz, katıldığı bir programda çarpıcı açıklamalar yaptı.
Ve bunu artık açıklayacağız.
Yılmaz, Bizon TV'deki programında Mart sonunda açıklamayı planladıkları partiyi pandemi sürecinden dolayı Temmuz ayına ertelediklerini duyurdu.
Biz normalde Mart sonunda açıklayacaktık ama bu işte koronavirüs çıkınca ister istemez bazı faaliyetler engellendi. Evet. Bazı yasaklar geldi, toplantı yasağı ve diğer yasaklar. Ama Temmuz'un başında falan artık partileşiyoruz. Hızlı bir şekilde tamamladık. Bütün çalışmalar bitmiş durumda.